Altınla ilgili soru var. Altın ne olacak?
Evet.
Bir de altına şunu ekleyeceğim. Demiş ki benim hesabıma göre ons altın Nisan 2025'te 3500 dolar olacak. Bu gerçekleşirse dolar kaç lira olur demiş. Çünkü bu ülkenin resmi parası gram altın gibi ekonomi yönetiliyor demiş. Yani hem onsta hem gramda ne olur beklenti anlamında soruyorum.
Evet.
Zaten bu da biraz o soruyu sormuş.
Tabii. Şimdi güzel soru, biliyorsun ben yani bu YouTube arenasına Eylül 2020'de başladım ve o günden beri videolarda altının neden uzun vadeli bir dalganın içinde olduğunu ve neden aslında altının yükseleceğini, neden portföy sepetlerinde bir miktar altın bulundurulması gerektiğini, hatta gümüş bulundurulması gerektiğini anlatıp duruyorum. Özellikle geri çekilmelerde daha agresif anlatıyorum. Yükselişlerde diyorum ki biraz daha bir konsolidasyon devam ediyor. 1800 dolara vurduğu zaman Ekim ayında, Ekim 2023'te ısrarla dedim ki bu son diptir. Buradan başlıyor hareket. Daha sonra kırılmalardan sonra Aralık'taki kırılma ve ısrarla dedik ki bu iş bitti. Artık altın yükseliyor. Ve geçen yıl bu yılın ilk yarısı için 2500 dolar hedef vermiştim ons altın için. Şimdi uzun vadede 3600 dolar benim zaten videolarımda verdiğim hedef. Orta vadeli, uzun vadeli hedef. Ve 2025 arkadaşım verdiği mantıklı, imkansız değil 3500, 3600 dolarlar. Bence fazlası da gelecek altında. Ama o son ivmelenme ve hızlanma bölümlerinde bazen ayar zaten kaçıyor. Yani 5000 dolar, 10.000 dolar her şey olabilir. Oralara girmiyorum daha ama biz matematiksel olarak hani gideceği yerleri, çünkü ben belli hedefe geldiği zaman mutlaka kademeli satış yapıyorum yani bir miktar. Ama bir süredir altını ben fiziki olarak ısrarla anlattığım için bir süredir son yakın zamandır da ekranda da beğendiğimi anlatıyorum altını ve gümüşü. Onun için altın Türkiye'de hala portföy sepetinde bulundurulmalı ama eğer yani uzun vadeli sorulduğu için gram altın hala çok iyi bir ürün ama en kısa vadede şu bayram yaklaşıyor ya, bu ralli biraz daha hızlandıktan sonra bu 2340'ta ilk hedef var. 2400'lerde yani 2340 ile 2660 arasındaki bölgede bir konsolidasyon da gelebilir. Dikkatli olmak lazım. Çünkü bayram tatilleri altında tehlikelidir. Çünkü altın genelde Müslüman aleminin de çok yatırım yaptığı bir üründür. 1980 bayramında dramatik şeyler olmuştur. Ben öyle çökecek falan demiyorum. Yanlış anlamayın. Sadece ivme artıyor. Bu ivme iyice hızlandığı zaman altında ufak kar realizasyonları ekrancılar için bir miktar yaklaşıyor ama daha var. Ama uzun vadeciler için böyle bir şey söz konusu değil. Hala uzun vadede anlattım. Bütün senaryolar altının lehinedir. Savaşlar artıyor maalesef. Onlar altının lehinedir. Jeopolitik riskler devam ediyor. Amerikan ekonomisiyle bugün yine kötü bir veri geldi. O veriler kötü geldikçe faiz indirim olasılıklarını tekrar değerlendirdikçe altının yine önüne ayrıca oradan da bir destek geliyor. O ama ben çok kısa vadede kolay olarak bulduğum yan değil. Ama önemli olan şartlar ne olursa olsun artık doların tekrar dünyada BRICS ülkelerinin altına dayalı bir para birimine doğru hızla ilerlediğini görüyoruz. Onun için altın, gümüş sepetlerde uzun vadede bulundurulmaya devam edecek. Ne zamana kadar? 2028'e kadar. O zamana kadar hala Uzun vadeli pozitif.
Para politikasındaki sıkı duruş maliye politikasıyla desteklenecek diye Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun toplantısını ve açıklaması vardı. Toplantı enflasyonun masaya yatırıldığı aktarıldı. Toplantıda enflasyon masaya yatırılıyor ama kalkmıyor.
Yatır.
<chuckles> Enflasyon
Hayatım yatırıyorlar. Yatırdık dediği hani yat, yat 3.16. Bu ay 3.16. Yattın mı? Tamam 3.16. Hocam ENAG 5.68 hesaplamış. Aa, boş ver. 3.16. Biz 3.16 dedik, 3.16. Arkadaş yani öyle ayarlıyorlar ki yani tamamen ısmarlamaya yatırıyorlar. Demek ki toplantıda bir karar veriyorlar. Enflasyon kaç olsun? Sen kaç dedin arkadaş? Sen kaç dedin? Ya 68,5 iyidir. 68,5 iyidir. Tamam. Ya bu. Yatırdıkları bu.
Devrim, sıkı para politikasının ihtiyatlı maliye politikasıyla desteklendiği vurgulandı. İhtiyatlı maliye politikası nedir?
<laughs> Çok çok temkinli. Yani bak bir maliye politikası yapıyoruz. Çok ihtiyatlıyız. Çok temkinliyiz. Arkadaş <laughs> ihtiyatlı maliye yani diyor ki harcamalarımızı kontrol ediyoruz diyor. Sen bir kontrol görüyor musun Bahar?
Ha, kamuda tasarruf tedbirleri ve harcamaların rasyonelleşmesi disiplini sürdüreceğiz.
Aa, aynen çok acayip. Acayip. Evet, 46 tane arabalarla falan konvoylarla gidiliyor bir yerlere. Milyarlarca dolar paralar harcanıyor ama çok ihtiyatlı bir, tasarruflu bir maliye politikası var. Ya arkadaş lütfen ya biraz bak her yayında söylüyorum, yine söyleyeceğim. Önce tasarruf edeceksiniz. O tasarrufu nasıl yaptığınızı da anlatacaksınız vatandaşa. Sonra vatandaştan da bu kadar çektiği acılara, neden 10 bin liraya geçinmek zorunda olduğunu bir haklı bir sebep bulacak. Diyeceksin ki bak biz bu kadar tasarruf yaptık. Böyle böyle böyle. Şu bakanlıkta böyle bütçe kestik. Bak şu arabaları sattık. Şu masraflardan şey yaptık. Şu kadar oda kullanılmıyordu. Sattık, kiraya verdik. Şöyle binaları verdik, gittik. Yani birazcık bunlarla başlamak lazım.
Reise haksızlık yapıyorsun. Bak dün reis şeye gidiyor. Ankara'da Next Level'a gidiyor. Next Level var ya orada. Böyle bir alışveriş merkezi, bir şey, bina gibi. Aslında biraz bayağı sonradan zengin olanların bir sürü yer aldığı yer. Ofis falan aldığı, öyle diyeyim.
Afiyet olsun. Efendim. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Bak korumalar falan yok yani öyle işte konvoylar, korumalar. <chuckles>
Bitti diyorsun. Tamam. Yok artık. İyi, ne güzel.
Ay bitmedi, devam var da çok uzun yani diye vermedim şimdi.
Yok, anladım.
Ya, işin esprisi tabii de şey diyor ki mesela muhalefetin Sandman, muhalefetin yükselişi Maliye Bakanı'nın elini güçlendirir mi demiş.
Yani Maliye Bakanı'nın elini güçlendirmekten kastı Maliye Bakanı'nın bu tasarrufları yapmak istediğini varsayıyoruz.
Yani Bir de para gelir mi demek istiyor bence.
Değil mi? Evet. Yok, tasarruf açısından söylüyorsa evet tabii ki güçlendirir. Mehmet Bey'in ben hala çok son derece iyi niyetli olduğunu düşünen taraftayım. Yani bu sonuçta bir şeylere bir başarıyı elde etmek istiyor yani. Niye istemesin? Ben hala para geleceğini düşünüyorum ama söylediğim gibi bedeller ortaya konursa, yapılması gerekenler doğru yapılırsa, düğme buradan ilikleme, şu düğmeyi şuradan şöyle falan böyle böyle yapmaya çalışılmazsa düzgün giyersin gömleğini, karşılıklı bakarsın aynada, karşılıklı iyiliklersin. Böyle iyiliklenirse her şey doğru, para da gelir, yolda baş. Ama sen öyle abuk subuk hareketler denersen ya ondan sonra da şeye 3-5 tane yabancı, bugün bir tanesi yine izleyicimiz sormuş. Wells Fargo'da bir rapor yazmış, dolar düşebilir işte bir yıl sonra 30'a falan.
A, evet, evet ya onu soracaktım unuttum. Ne diyor diye Devrim.
Ya arkadaş ülkede enflasyon var ya. Ya bu ülkede öyle dolar kuru, euro dolar kuru paritesi gibi takip edilir mi Allah rızası için ya? Ya birazcık izan ya. Ya bu raporları neyle, ne, kim nasıl yazıyor, neye göre yazıyor? Ya Wells Fargo'da yani zaten başları dönmüştür belki de diyorum. O dramatik zararları var biliyorsun tahvil ticari emlaktan en büyük zararı onlarda. Bank of America ile birlikte. Onun için yani bu saçma sapan raporları gerçekten neye göre yazıyorlar, kim yazıyor? Buna göre 1 dolar giriyorsa ülkeye keşke girse diyeceğim. Ama girmiyor. Yani tamamen işkembeden rapor yazıyorlar.